Fenerbahçe sahasında Alanyaspor'la iki ila iki berabere kaldı. Daha beş N C I haftada beşte beş yapan son üç sezonun şampiyonu Galatasaray'ın dört puan gerisine düştü. Sarı lacivertlilerde dün akşam fatura İrfan Can Eğribayat'a çıktı, ancak tribünlerin İrfan Can kadar tepki gösterdiği iki oyuncusu daha vardı. Talisca ve Sebastian Szymanski. Talisca, Göztepe maçından sonra beş haftada iki N C I penaltısını kaçırdı. altı nokta beş reytingle tamamladığı maçta şu istatistikleri yakaladı. T A L I S C A N I N istatistikleri: oynanmış dakikalar yetmiş bir, gol beklentisi, x bir sıfır bir asist beklentisi, H, sıfır nokta beş altı topla buluşma yirmi altı isabetli pas dokuz bölü on üç, yüzde altmış dokuz, kilit pas bir orta, isabetli, sıfır, sıfır. Uzun top, isabetli, iki, bir, isabetli şut iki isabetsiz şut iki engellenen şut bir top sürme girişimi, başarılı, bir, bir, penaltı kaçırıldı bir kaçan büyük şans bir zeminde ikili mücadele, kazanılan, dört, üç, hava topu mücadelesi, kazanılan, bir, bir, top kaybı altı S Z Y M A N S K I D E N altıda sıfır orta. Fenerbahçe tribünlerinin tepki gösterdiği diğer bir oyuncu Szymanski de geceyi altı yedilik SofaScore reytingiyle tamamladı. İşte Polak oyuncunun istatistikleri, oynanmış dakikalar yetmiş bir, asist beklentisi, H, sıfır. otuz sekiz topla buluşma elli dört isabetli pas yirmi dokuz bölü otuz altı, yüzde seksen bir, kilit pas bir orta, isabetli, altı, sıfır. Uzun top, isabetli, iki, bir, isabetli şut sıfır top sürme girişimi, başarılı, iki, sıfır. Zeminde ikili mücadele, kazanılan, dört, bir, hava topu mücadelesi, kazanılan, bir, sıfır. Top kaybı yirmi bir.